Ramazan'ın son 10 gününe şu an girmiş oldu. Şu an Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde bulunan yetimhanedeyiz. Yetimhanemizin şu an aş bölümündeyiz. Siz değerli bağışçılarımızdan Ramazan ayı boyunca almış olduğumuz yardım ve desteklerle burada yetimlerimizin adına yemeklerimizi pişirdik, hazırladık.
2022 yılı Ramazan çalışmalarımız devam ediyor. Fıtır sadakalarımızı fıtır cinsinden gıdalarla Suriye'de bulunan ihtiyaç sahiplerine dağıtacağız. 2022 yılı Ramazan çalışmalarımızda sizlerin bizlere ulaştırmış olduğu fitrelerinizi fitre cinsi gıdalarla ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya devam edeceğiz inşallah.
Şu an Ramazan'ın son 10 güne girmiş olduk. Sizlerden gelen fıtır sadakalarımızı ve zekatlarımızı buradaki ihtiyaç sahibi ailelerimize dağıtmaya devam edeceğiz.
Suriye'de bu şekilde insanların yaşamlarını sürdürdüğü evlere sizlerin gıda yardımlarını, iftariyelik yardımlarını, fitrelerini ve fıtırlarını ulaştırıyoruz.
Allah Azze ve Celle bu çalışmada bize destek veren bütün bağışçılarımızdan Rabbim razı olsun. Ve şu an son 10 güne girdik. Siz değerli bağışçılarımızın bizlere emanet etmiş oldukları fıtır sadakalarımızı yetimhanemizdeki bulunan ailelerimize olmak üzere dışarıdaki ihtiyaç sahibi ailelerimize fıtır sadakalarınızı dağıtacağız.
Ramazan yardım çalışmalarımız devam ediyor. Sizlerin desteklerinizi bekliyoruz. Buradaki gıda yardımlarımız, iftariyelik yardımlarımız, fitrelerimiz ve fıtırlarımızı ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya devam ediyoruz. Sizlerle ihtiyaç sahipleri arasında hayır köprüleri kurmaya devam ediyoruz.
Allah Azze ve Celle bu çalışmada bize destek veren herkesten Rabbim razı olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
لا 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 لا.